Merhaba arkadaşlar. Şimdi size arkadaki bu küçük ekran hakkında birkaç bilgi vereyim. Arkada oturuyorsanız ve fanı çalıştırmak istiyorsanız zaten burada uyarı mesajı var. Fanı çalıştırmak için dokunun diyor. Buna dokunduğunuz zaman arka klimayı veya işte sıcaklık, e, yazın işte soğuk hava, kışın sıcak havayı buradan üflüyor. Sağ üstte derece gösteriyor. Sol üstte saati gösteriyor. Buradan yukarı ve aşağı iki buton var. Bunlara bastığınız zaman otomatik kendi belirlediği e, konuma havalandırmayı veriyor. Ama siz oraları istemiyorum derseniz böyle basarak istediğiniz yerlere bunu ayarlayabilirsiniz. Yani şöyle sadece ikisini orta üstte de verebilirsiniz. Yüzünüze gelmemesini istiyorsanız. Aynı zamanda sol altta fan işareti var. Şu an bir tane nokta yanıyor. Buna sağa doğru bastığınız zaman iki noktayı yakar ve buradaki havalandırma hızını arttırır. Tekrar kapatmak istediğiniz zaman kapatma düğmesine bastığınızda arkanın klimasını kapatır. Bunu aynı şekilde ön taraftan da arkanın klimasını kapatabiliyorsunuz. Onu da klima ayarlarında ön ve arka diye seçenek var. Arkaya bastığınız zaman arkayı da kapatıp açabilirsiniz. Şimdi size koltukların ayarıyla alakalı birkaç bilgi vereyim. Koltuğa tıkladığınız zaman buradan eğer aracın bagajına erişiminiz yoksa ben bazen işte koltukları içeriden yatırıp bagajdan almam gereken bir şey varsa onu alabiliyorum. Yani arabayı geri geri park ettiğim yerde bagaj kapağı açılacak bir pozisyonda değilse bunu içeriden yönetebilirsiniz. Ayrıca sağ ön koltuğu burada sağ öndeki ön ve arka seçeneğine basarak şu şekilde koltuğun ayarını ayarlayabilirsiniz. Tekrar geriye getirmek isterseniz geriye getirebilirsiniz. Şöyle ileri geri yapabilirsiniz. Şimdi bunu sadece bize sağ ön koltuğu yapmamıza izin veriyor. Şoför koltuğuna karıştırmıyor maalesef. Aynı zamanda oturduğunuz koltukların da sırt kısmını birazcık belli bir ayarda dikey ve yatay hale getiriyor. Yani bu arkada oturan yolcunun daha dik bir konumda oturmasını isterseniz basarak en son dik konuma getirebilirsiniz veya yavaş yavaş dokunarak istediği konumda ayarlayabilirsiniz.
Bazı videolarda arkadaki emniyet kemerinin ayarsız olmasından kaynaklı oturan kişinin boynuna emniyet kemerinin e, geldiğini söylemişlerdi. Bu konuda olumsuz yorumlar var. Belki şey yapabilirsiniz. Bunu dikey konumda değil de yatay konumda kullandığınız zaman, onu da şimdi gösteriyor olurum, Daha rahat bir konumlandırma sağlayabilir. Emniyet kemerime şu şekilde takıyorum. Emniyet kemeri biraz daha güzel bir konumlandırmada. İşte şu şekilde oturduğunuz zaman şöyle boyna olumsuz bir e, yaklaşım sağlıyor. Bundan memnun değilseniz şunu şöyle birazcık daha yatırıp şu şekilde durduğunuzda birazcık daha kolay bir imkan sağlıyor. Burası ayarlanabilir değil. Ayarlanabilir olmadığı için yani aslında sağa sola doğru gidiyor ama sanırım bu sadece çekmek için kullanılıyor. Ayarlanabilir olmadığı için şu kısımda bazı kişiler rahatsız oluyormuş. Bu şekilde olumsuz yorumlar gördüm. Hatta arabaya binen arkadaşlarım da çok böyle boynuma geliyor demişlerdi. Bunu böyle yatırdığınız zaman şu şekilde veya böyle rahatça kullanabilirsiniz. İsterseniz dik yaptığınız zaman koltuğunuzu daha boynuna yaklaştığını görüyorsunuz. Tabii tamamen tercih meselesi. Buraya oturan kişinin işte boyuyla da alakalı e, ve o insanın işte vücudunun üst kısmıyla da alakalı etkisi var. Onun haricinde başka sizlere arka ekranda neler göstereceğim. Hemen onlara dönelim. Şimdi şurada arka ekranda müzik ve eğlence kısmı var. Buradan işte şu an mesela radyo açık. Herhangi bir radyoyu açıp değiştirebilirsiniz buradan. Ön taraftan ön taraftan şunu da yapabilirsiniz. Arkadaki bu ekranın bağ şeyini kapatabilirsiniz. Onu da birazdan gösteriyor olurum, eklerim. Yani bu dokunmatik ekranın kullanım dışına getirebilirsiniz, kilitleyebilirsiniz. Sonra buradan video uygulamalarından işte Netflix açabilirsiniz, YouTube açabilirsiniz veya Tesla'nın işte tutorials'larına bakıp oradaki videoları izleyebilirsiniz. Buradan sen arkada oturan kişi Bluetooth'lu kulaklığını bağlayıp onu da göstereyim. Şu şekilde ayarlara geliyorsunuz. Bluetooth yeni cihaz ekle diyorsunuz. Aramaya başla diyorsunuz. Bakalım benim şimdi kulaklığım var. O kulaklığımı bulacak mı bilmiyorum.
Şu an evimin önünde olduğu için evimin önündeki televizyonun Bluetooth'unu buldu. Yeni cihaz ekle dediğiniz zaman yeni cihaz ekle dediğiniz zaman buraya Bluetooth kulaklığını ekleyip YouTube ve Netflix'i arkada oturan kişi kendi kulaklığıyla rahat bir şekilde dinleyebilir. Aynı zamanda şöyle ayarlara geldiğimde burada ekranın parlaklık ayarı var. Bunu mesela yüzde yüz yapabilirsiniz. yüzde sıfır yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Temizle modu var. Temizle moduna geldiğiniz zaman ekranı silmek için dokunmatik ekranı ve ekranlar için yumuşak bir bezle silin diyor. Burayı tamamen kullanıma kapatıyor. Rahat bir şekilde sildikten sonra daha sonra çıkmak için basılı tutun diyor. Şöyle bir timeout koymuşlar ve çıktı. Buradaki ışık ayarını siz kendiniz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Senkronizasyon butonuna bastığınızda da ortamın karanlık ve aydınlık durumuna göre kendi buranın ayarını yapıyor olur. Oyun kısmında da burada farklı farklı oyunlar var. İşte çocuklarınız varsa burada bu oyunları oynatabilirsiniz. Mesela yarış oyununda size hem direksiyonla oynayabilirsiniz diyor. Yani araba içerisindeki direksiyonu kullanabilirsiniz. Hem buradan dokunarak oynayabilirsiniz veya ön ekranda dokunarak oynayabilirsiniz. Aynı zamanda da herhangi bir oyun konsolunun e, kolunu bağladığınız zaman, işte bu PlayStation olabilir, Xbox olabilir. E, bunların oyun konsollarının kollarını bağladığınız zaman burada bu oyunu çocuklarınız yolculuk anında rahat bir şekilde oynayabilirler ve onlar için de keyifli bir yolculuk olur. Sizler için de aynı zamanda keyifli olur. Farklı birkaç oyun var. Mesela buradan yarış oyununu açalım. Biz buradan dokunmatik oyunu oynayalım. Bu oyun bir ve iki kişiyle oynanabiliyormuş. Ben şu an tek kişi bir deneme yapacağım. Buradan One Player diyorum. Kişiyi seçiyorum. Continue diyorum. Zaten seçili farklı araçlar var ama bunlar için büyük ihtimal bu kilitleri açmanız gerekecek. Oynadıkça açılacaktır bunlar. Aynı zamanda burası için de Şu şekilde tabi oynamak zor burada bu şekilde. Ama oyun konsolu olsaydı daha zevkli ve eğlenceli bir oyun deneyimi olurdu. Tabi bu oyunlar hareket halinde oynamak çok zor. Yani araç ilerlerken e, dokunarak zaten oynanmaz da. Belki oyun konsoluyla araç ilerliyor da olsa bu işlem yapılabilir. Ama araç ilerliyorken video izlenebilir. O daha mantıklı. Bu şekilde hızlarını kullanarak sizler de oynayabilirsiniz. Oyundan çıkmak isterseniz şurada şey işareti var sol üstte. Durdurma işareti. Buna bastığınızda quit diyorsunuz. Oyundan çıkıyor. Tamamen çıkmak isterseniz de yukarıdan aşağı şöyle indirdiğiniz zaman oyundan çıkarıyor artık sizi. Buradan geri butonuyla oyunların ana listesine gelebilirsiniz. Şu an için arka ekranda başka sunabileceğim bir şey yok. Buradan klimayı yine dediğim gibi aktif edebiliyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.